Bölgenin zengin kültürel mirasının turizm odaklı değerlendirilmesi, istihdam ve turizm gelirlerinin artırılması, turizm hareketlerinin daha sağlıklı ve sürdürülebilir bir şekilde devamlılığının sağlanması için idaremiz GAP bölgesinde turizm odaklı tanıtım ve markalaşma projesini yürütmektedir. Bu projemiz tabii 9 GAP iline kapsayan bölgeyi tek bir isimle markalaştırıp sürdürülebilir turizm destinasyonu yapmayı hedeflemiştir. Bu çerçevede yapılan çalışmalar neticesinde Türkiye'nin destinasyon odaklı ilk bölgesel turizm markası olarak Mezopotamya markası oluşturulmuştur.
Günümüzde şu an biz sahada olan rehberler ve acentalar Mezopotamya markasını kullanıyoruz. Bunun amacı uluslararası bir kimliğe de sahip olması, bir bilinirliğe sahip olması. O yüzden misafirlerin daha çok dikkatini çekiyor ve algısını oluşturuyor.
Mezopotamya turizm odaklı program ve yeni hazırladığımız markanın stratejik iletişim eylem planı çerçevesinde bölgenin tüm değerlerini, zenginliklerini ulusal ve uluslararası arenada tanıtıp bölgeyi markalaşmak istiyoruz. Tabii bu sayede bölgemiz hem Türkiye'nin hem dünyanın sayılı en önemli turizm odaklarından birisi haline getirilecek bu projeyle.
Mezopotamya bölgesinde yapılan turlar ağırlıklı olarak paket turlar ve 6 günlük, 7 günlük, 9 günlük farklı illeri kapsayan tur programlarıydı. Fakat günümüzde yapılan projeler sayesinde daha ağırlıklı olarak butik turlar yapıldığını görüyoruz. Butik turdan kastımız daha az şehir gezip daha çok o şehirlerde vakit geçirmek. Yani insanlar artık buraya bir kere gelmiyor. İki kere, üç kere gelip farklı lokasyonları, farklı kültürleri, farklı inançları, farklı lezzetleri, farklı deneyimleri tadabiliyorlar.
Gaziantep'te Elmacı Pazarı'nda dünyanın en eski baklavacısı unvanına sahip bir baklavacı dükkanının 6. nesil işletmecisiyim. Şehrimizin ve bölgemizin turizmi için gereken bütün sahip olduğumuz şeyleri açığa çıkarmak, bunları vurgulamak, bunları insanlara tanıtmak, duyurmak anlamında hep beraber çalışılıyor ve bu konuda sağ olsun yerel yöneticilerimiz olsun, ülkemizin yöneticileri olsun bölgemize özel bir önem gösteriyorlar.
Turizmin gelişmesiyle birlikte Mardin'de yapmış olduğumuz bu sanat yurt dışında bayağı bir rağbet görüyor. Yani biz bunu anladık bize gelen turistlerle birlikte.
Gelenler memnun ayrılıyorlar. O çok önemli. Hazineden bu medeniyeti, kültürü hazineden daha kıymetlidir. Hazine bir gün biter.
Bu markayla ilgili bugüne kadar birçok çalışma gerçekleştirildi. Bununla ilgili markaya yönelik bir web sitesi, mobil uygulama ve sosyal medya hesapları oluşturuldu. Bununla birlikte bir kurumsal kimlik çalışması tamamlandı. Markanın müziği ve hikayesi oluşturuldu. Dillerin, dinlerin ve kültürlerin kesişim noktası olan bölgemizi bu oluşturduğumuz Mezopotamya markasıyla tüm dünyaya tanıtmış olacağız.
GAP Bölge Kalkınma İdaresi, sayısız medeniyete ev sahipliği yapan Türkiye'nin turizm odaklı ilk bölgesel markası Mezopotamya'yı hayata geçirdi. Adıyaman, Batman, Diyarbakır, Gaziantep, Kilis, Mardin, Siirt, Şanlıurfa ve Şırnak'ın zengin kültürü, GAP Bölgesi Turizm Tanıtım ve Markalaşma Projesi Mezopotamya ile global bir kimliğe kavuştu. Hem kadim medeniyet mirasına sahip çıkıldı, hem de bölge turizmi daha da hareketlendi. Hedef, sürdürülebilir, uluslararası kimliğe sahip turizm destinasyonuyla bölge ekonomisinin daha da güçlenmesi ve istihdamın artması.